Bütün gıda tedarik zincirinin sorunu ama Türkiye'de bazı durumlarda daha yüksek bir sorun var. Pestisit, ilaç kalıntısı.
Evet, evet, ona da değinsek. Hı hı.
Şimdi topladığımız her ürünün, toplanan her ürünün pestisit bakımından kontrol edildiğini iddia etmek hayal olur açıkçası.
Hı hı, hı hı.
Ama fabrikaya, evet,
Bazı zincirler yapıyor, bazı marketler bunu bir proje olarak değerlendirip çok dikkat ediyorlar ama tabii çok büyük şubeli olanlar ne yazık ki onu kontrol etmek mümkün değil.
tabii marketler yapıyor. Yani çok ciddi olanlar da bunu kontrol etmeye çalışıyor fakat sonuçta pazardan da alıyoruz ki almayın demiyorum.
Hı hı.
Hani bir meyve sebze kültürümüz, pazar kültürümüz var.
Hı hı, hı hı.
Pazardan almayın dediklerim var, ona geçebilirim daha sonra ama meyve sebzeyi alıyoruz tabii ki ama onların hepsi kontrol edilmiyor.
Hı hı.
Özellikle hassas bireyler ve o yüzden annem de özellikle tercih ediyorum. Hani yaşı daha ileri olan kişiler veya kronik rahatsızlıkları olanlar için bu daha büyük bir risk tabii ki.
Hı hı.
Dondurulmuş gıdalarda fabrikaya gelirken daha kapıda bunlar analiz ediliyor. İşte kurşun, pestisit, diğer bulaşanlar bunlar var mı?